Arkadaşlar bugün Brawl Pass'i alacağız. Ve alalım, aldık. 40 elmas. Bir dakika. Tamam hanım sus. Bir dakika, burayı hesaplayacağım. 56 66 76 86, bir dakika. 96 106 116 130 146 146 diyorsun şimdi sen. 146 zaten diğer sezondan da toplarsak diğer sezonda alabiliyoruz yani. Ama diğer sezonda alacağını bilmiyorum. Güzel bir şeyse alırız. Neyse biz Rosa'yı alalım ya. Binbaşı Rosa'yı. Tamam. Şimdi seninle bir maç yaparım Rosa, gel. O zaman ilk kostümü. Hemen seçelim. Şimdi ana keşke bu modu girmeseydik. Yanlış modu girdim. Oha, iyi vuruyor ha. Bakın. Uy. Çok güzel vuruyor. Neyse Rosa'nın bir kostümümüz oldu gene yani. Gel lan. Bir dakika, ulti deneyeceğim. Bir bıraksalar. Bakalım ulti nasıl. Biraz yaklaşalım da. Bastım. Oha. Güzel ha. Zaten ben hesaplamıştık. 146 herhalde. 146 elmasımız oluyor. Diğer sezon güzelse alabiliriz gene. Alabiliyor ama diğerini alabileceğiz mi bilmiyorum. Mesela diğerini aldık diyelim, ondan sonrakini alamayız büyük ihtimalle. Ala. Oy oy oy, kötü yedik, kötü yedik, kötü yedim. Kötü yedim. Neyse yendik. Tamam ya, Rosa güzelmiş. Ah tamam. 40 tane geldi. Seviye atlamadık. Neyse. Şimdi buraya görevler gelmiş. Ben bunları bir yapayım mı? Bunlar derken sadece bir yapayım ya. Aynen, sadece bir yapayım ya da takımda şey olabilir ama hangisi? Hadi. Ben birine ben yapıyorum ya. Neyse 8 maç. Neyse. Şimdi yapamadım, o zaman sonra yaparız. Montaj şimdiden geliyor.
Bu sefer iyi biriktireceğiz abi. Önceki sezondan hiç yok söyleyeyim kutu. Neyse, bu kadardı.